bir Mayıs, işçinin, işçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günüdür. Biz işçiler ve tüm emekçiler bu yıl Covid on dokuz salgını nedeniyle bir Mayıs emekçinin bayramını ne yazık ki meydanlarda omuz omuza kutlayamıyoruz. Ama yakın gelecekte yine bir Mayıs'ta alanlarda olmak üzere bu yıl afişlerimizde, pankartlarımızla, görsel ve sosyal medyada her yerde birlikteyiz. Covid on dokuza yenik düşenler de dahil olmak üzere yetersiz iş sağlığı ve güvenliği standartları ve iş cinayetleri yüzünden hayatını kaybeden işçi kardeşlerimizi saygıyla anlıyoruz. Ekmek, barış, özgürlük, adalet, eşitlik ve demokrasi istiyoruz. İşsizliğe, iş cinayetlerine, taşeronlaşmaya ve sendikasızlaştırmaya hayır diyoruz. Covid on dokuz salgınının adaletsizliğin ve eşitsizliğin üstesinden gelindiği, demokratik hakların, insan haklarının, işçi hak ve özgürlüklerinin hak ettiği bir gelecek, bir ülke, bir dünya umuduyla bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz. Türkiye Yol-İş Sendikası Yönetim Kurulu adına Ramazan Ağar, Genel Başkan.